Yazgül hoş geldin.
Hoş buldum abla. E, bunu e, Terzi Ayşe abla gönderdi. Dedi ki Sevim ablana ver. E, sana getirdim abla.
Teşekkür ederim Yazgül.
Rica ederim abla.
Sana zahmet oldu. Çok sağ ol.
Yok abla. Ne olacak ki? Geçiyordum zaten buradan.
Çok teşekkür ederim Yazgül.
Al abla.
Gel bir şeyler ikram edeyim, gitme.
He, abla yok gelmeyeyim şimdi, sana zahmet vermeyeyim.
Hiç öyle şey olur mu? Sen buraya kadar getirmişsin.
Ha, geleyim mi?
Bu sıcakta. Gel tabii ki bir bardak suyumu iç.
Tamam olur.
Buyur geç Yazgül. Yazgül al canım.
Abla zahmet oldu.
Hiç olur mu öyle şey? Afiyet olsun.
Abla ne güzel bardakmış. Nereden aldınız?
Hatırlamıyorum ki Yazgül, almıştık eskiden.
Sağ ol abla, vallahi birazcık susamıştım.
Afiyet olsun.
Susamıştım.
Bir şeyler ikram edeyim Yazgül, aç mısın?
Yok abla vallahi yedim geldim ben. Yedim.
Bir şeyler ye ya.
Yok abla teşekkürler. Ben su içtim vallahi yeter abla. Sağ ol. Teşekkürler.
Afiyet olsun canım benim. Yazgül al canım.
Abla
Al al birkaç tane al.
tamam.
Yazgül al, evdekilerini de götürürsün, al al. Kız alsana.
Sağ ol abla vallahi yeter.
Al al al.
Tamam vallahi yeter. Götürürüm herkese.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
E Yazgül? Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abla vallahi yani. Hayatım iyi yani. O, o yönden soruyorsan abla.
Çalışıyor musun?
He abla çalışıyorum yani. Ben çalışkan bir insanım abla.
Evet Yazgül, ben seni çok takdir ediyorum.
Sağ ol abla.
Sen aklı başında bir kızsın.
Sağ ol abla. Abla bu evde kaç kişi kalıyorsunuz?
Üç kişi kalıyoruz Yazgül.
Hmm. Sen mi temizliyorsun abla? Çok şey oluyor mu?
Yok, bir abla bana yardıma geliyor.
He vallahi çok büyük ya abla. Ama çok güzelmiş evin abla. Vallahi hayırlı abla otur.
Teşekkür ederim Yazgül. Daha güzelleri senin olsun.
Olur belki abla yeni.
Olur olur.
Bilmiyorum ki. Ol, olsun abla. Ben bizim evi de seviyorum. Küçük ama. Olsun.
Evet, huzurlu.
Huzurlu.
Yazgül.
Abla, sizin ev deniz geliyor ya. Siz denize gidiyorsunuz mu?
Hı? Giriyoruz Yazgül.
Vallahi.
Evet, sen de gel bir gün bizimle beraber gidelim.
Vallahi.
Evet.
Gelirim. Abla, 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 e, siz mesela ay şey, ailece çekirdek alıp gidiyorsunuz mu oraya abla?
Bazen akşamları gidiyoruz.
He, abla çay da içiyorsunuz mu orada?
İçiyoruz Yazgül.
Hmm, Abla mesela şey yapıyor mu gün mesela öbür şey izliyor mu abla denize falan oturup arkadaşlarınla?
Ya biz birkaç yıldır burada oturuyoruz da sıkıldık artık. Biz çok bakmıyoruz.
He. Abla vallahi bak ben olsam hiç sıkılmazdım. Her sabah uyanırdım. Vallahi gelirdim buraya böyle bakardım, camımı açardım abla. Yani havasını alırdım. Vallahi çok şanslısınız abla.
Teşekkürler Yazgül.
Ben vallahi benim olsaydı hep böyle yapardım abla. Hep perdelerin de çok güzel abla. Rengini sen mi seçtin?
Teşekkür ederim. Evet, ben seçtim.
Abla şekerlerimi de aldım. Ben artık gideyim abla.
Tamam Yazgül, yine gel olur mu?
Yine, yine geleyim.
Evet, gel istediğinde, ben hep evdeyim.
Her yer istediğimde.
Evet.
Sağ ol abla, teşekkür ederim. Vallahi ben sana yardım da ederim ki hani eğer bir şeye vallahi yok vallahi ederim.
Yok canım, olur mu öyle şey? Oturmaya gel.
Ne olacak abla, evim büyük ya, temizlemene yardım ederim ben senin.
Yok yok. Sağ ol Yazgül'cüğüm, ben sadece oturmayın için diyorum.
Vallahi abla teşekkür ederim. Gel sarılayım sana.